Ben her eğitim öğretime başladığımız gün o gece asla uyuyamam. Hani çocuklar ilkokul birinci sınıfa başlayacak olan bir öğrenci ne kadar heyecan duyuyorsa, okulun ilk açıldığı gün özellikle çok heyecanlı olur. Benim için hep öyle olmuştur. Son yılıma kadar hep. O heyecanı kaybetmemek zaten işin güzelliği galiba. Bana çok büyük mutluluklar verdi. Çok onurla taşınacak bir meslek öğretmenlik. Çok sevgiyle yaptım, özveriyle yaptım. İyi ki öğretmen olmuşum diyorum. Çorbada bir tuzu olmak denir ya halk arasında. Ee, yapabildim çok şükür. Ee, mutluluk verici tabii. yirmi dokuz yıl sekiz ay öğretmenlik yaptım. Mesleğe atıldıktan sonra eksikliklerinizi görüyorsunuz. Öğrenme zaten ölünceye kadar devam eden bir süreç. Yani onu tamam artık bitti ben oldum demeniz mümkün değil. An gelir küçücük bir çocuktan çok şey öğrenirsiniz. Veyahut da okuma yazma bilmeyen bir yaşlı teyzeden çok şey öğrenebilirsiniz. Bir bakış, efendim bir olay kendinizi yenilemeniz için fırsatlar yaratabilir. Ama önemli olan bunu fark edebilmek tabii. Biz de acemilikler yaşadık. Hatalarımızla, yaptığımız doğru ve yanlışlarla. Ama hep hataları giderme yolunda adım attık. Önemli olan budur zaten. Yoksa kimse dört dörtlük olamaz. Böyle olduğunu da iddia etmesin. Bu meslekte aceleciliğe hiç yer yok. Çocukları çok iyi tanıyarak, sabırla onların kişisel özelliklerini tanımak, anlamak. Çünkü her öğrenci farklı bir birey. Evet, sınıfı bir bütün olarak görürüz, sınıfa bütün olarak hitap ederiz ama onların her biri farklı. Bir bakışınız, bir davranışınız, küçük bir temasınız her çocuk için farklı şey ifade eder. Kesinlikle her çocuğa eşit davranmak lazım. Adalet duygunuzu hissettirmeniz lazım. En çok sevgiye, merhamete, rehberliğe ihtiyaç duyan bir varlık. Onu siz istediğiniz şekle sokabilirsiniz. Ama onu incitmeden, fazla yormadan, ona kıymet verdiğinizi, onun özel olduğunu ona hissettirerek yolunuza devam etmeniz lazım. Ben hep şöyle düşünmüşümdür. Küçük temaslar çocuklara çok mutluluk veriyor. Şöyle bir saçını okşamanız, omzuna bir elinizle dokunmanız, bir aferin demek, onu onurlandırmak. Çocuklar için çok önemli.
Özellikle birinci sınıfta anne diye hitap ediyor çocuk size. Yani bu çocuğa nasıl sert bir tavır koyabilirsiniz? O yüzden sabırla, her şey sabırla. Asla sertlikle değil. Asla sertlikle disiplin sağlayamazsınız. Sevgiyle, onlara güven aşılayarak, sorumluluk duygusu vererek. Disiplin tabii ki önemli. O kırk kişilik, elli kişilik sınıflar, elli yedi kişilik sınıf okuttum. Zor oluyor tabii. Çocuğun dikkatini bir noktaya çekeceksiniz. Ondan sonra öğrenime geçeceksiniz. Ee, kalabalık sınıflarda bu daha zor. Ama kişisel dokunuşlar çocukları çok etkiler. Bir zil sesi duyduğum zaman tüylerim diken diken olurdu. Emekliyim. Sokakta yürüyorum, bir okulun önünden geçiyorum. Çocuk sesleri. Böyle duruyorsunuz, onları izlemek istiyorsunuz. Dokunmak istiyorsunuz. O bir birkaç yıl o duyguyu yenemedim. Çocukların arasında olmak istedim. O biraz insanın içini acıtan bir e, duygu. Fakat alışıyorsunuz daha sonra. Toprakla uğraşmayı çok seviyorum. İşte bu gördüğünüz bahçe düzenini kurdum. Sebzelerim, meyvelerim, çiçeklerim, artı kümesim. <laughs> Bütün zamanımı alıyor. Artı öğrencilerimle hiç bağımı koparmadım. Birçoklarıyla tabii. Öğrencilerimle her bir karşılaşma hep çok özel olur. Yani bunu birçok kez yaşıyoruz. Birçok arkadaşım da yaşıyor eminim. Her öğretmen arkadaşım yaşıyordur. Ben de yaşıyorum. Her bir karşılaşmada benim için çok özel.